Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynayacağız arkadaşlar. İlk defa çekiyorum. Ama en sevdiğim haritalardan birisi. En sevdiğim oyunlardan birisi. Oyun biraz videoyu geç başlattım çünkü uzun oluyor yoksa. Ama o kadar da bir iki dakika oldu daha başlayalı. Şöyle. Bir kılıç çekelim şuradan kendimize. Blok yaptık, yemek kazmayı, abi bir tane kazma. Yemeği de yapalım. Bol ya, at onu gitsin işte. Ne atıyor salaklar, atıyorlar işte. Arkadaşlar bugün hep yumurta patlatacağız. Yani bol bol yumurta patlatacağız. Mouse'umu değiştirdim arkadaşlar bu arada. Onun için çok iyi oynayamayabilirim. Oynayamayabilirim çünkü iyi. Allah cezanı aşağı aşağı, Allah cezanı, kaç kaç. Allah'ım ya. İki kişi de alıyorlar. Bizim takımda V I P var arkadaşlar. Onun için <laughs> biraz. Eyvallah, ver ver. Tamam ver şunları. Tamam sen yürü git şimdi. Adam var. Ha, yok. İki tane var. Biraz ben de biraz altın toplayayım. İki enişte apple, bir tane apple yaparım. İki tane hatta. İlk bir diamond kılıç yapmam lazım benim. Şöyle. Kılıç. Aa, apple da yapacaktık. Yemek de yapacağız. Ya niye ben çıkıyorsam apple da yapacağım. Aa zincir. Ananı. Ver onları lan. Gopak. Ver ya abi, hayır. Nasıl gitti? Yürü gitsin. Yap. Aa, eyvallah kardeş. Güç setimi güçlendirdi adam. Sağ ol. Ya abi her yeri tutuyorlar. Biz nereye gidelim ki ya? Adam geliyor. Şu, şu, şu. Ya bok kırarsın sen obsidiyeni.
Abi bizim takımda V I P dolu ya. İki tane V I P var. Şuradan Max'dır hızlı verir zaten. Ya beyler bir durun. Beyler ne olur. Bir set çekeceğim şuradan kendime, dur. Dur bak. Hı. Demir set, dem, diamond kılıç olayım. Yeter. Max yapmış zaten. Tamam, şu anda set olabilirim. Şimdi bir de kılıç yapalım. Oyun bug'a giriyor. Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun bug'a girmişti. Hemen onu düzelttim. Şuradan kendimize bir set çekelim. Pantolon yapmayacağız. Ne yapıyorsun ben? Ya iki tane eksik, hayır. İki tane diamond. Demir set. İki tane diamond'a ihtiyacım var. Ve biraz da altın. Apple yapıyoruz. Ve artık arkadaşlar basıyoruz. Doldur şuradan. Hepsini apple yapacağım. <laughs> İlk şuradan da kılıç yapalım. Çık kardeşim ya. Ya hadi bir çık, Allah rızası için çık ya. Hemen yazalım. Ah. Çıktı zaten. Siktir git. Hemen şurada on iki olmuş. Yeter. Boşuna şey yapmayalım. Ya salak niye atıyorlar abi şunları? Hemen şuraya hepsini apple. İki tane apple oldu. Kılıç. Çok gereksiz eşyalar var. Aa hayır ya. Şeyim yok. Kılıç yok bende. Ay kazma yok. Diamond kazma yok, olamaz. Adalara gidemedim daha gelişmekten. on dört tane yeter. Hemen adalara gidiyorum. Hack. Aa arkadaşlar bize hack varmış. Bak ben yeni gördüm şu anda. Eray Trabzon diye birisi. Şuradan. Tamam, şimdi dalıyoruz. Ya bunları ben buraya koyanın. Bol ya, sonuçta yiyelim ya. Bol bol.
İnsan bol bol ya zeytinyağını bol bulunca götüne sürermiş <laughs> diye bir deyim vardı. Öyle olmayabilir yani, şu an salladım. Ona benzer bir şey. Adam yok ki. Kırmızı sarılara basıyor. Can sıkıntısı öldüreyim. Aha gel. Gel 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 gel. Öldürmemin sebebi çünkü e, gelişebilirler. Bizim takım mı gitti? Ha, onların takım gitmiş ve biz kazanıyoruz. <laughs> Hiç, hiç kimseyi öldürmeden kazanma keyif. Ne yapıyorsun kardeş? E, bu arkadaşlar işte hack olan. Bu ben düşüyorum. Hiç kimse yok ya. Bu videonun adını hacker sağ olsun yapacağım. Dur şunları şey yapalım. Şaka yaptım lan ben. <laughs> Çok atmışım çok lan. Salak salak attım sen. Çık kardeş, ben kırarım. Çık benim kaz. <laughs> Egg varsa piçlik yapma game. <laughs> Çok iyiydi ama ya. Egg varsa piçlik yapma game. <laughs> Çok iyiydi. Bu bölümün adını değiştiriyorum. Egg Wars piçlik yapma game. Çok iyi değil mi? Adamlar bana artık düşman oldu. <laughs> Küfür etmişim, cevap vermek istemiyorum. Dur şu salakları şey. Aa, kazandım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Diğer Egg Wars videolarında